Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri D grubu mücadelelerinde Galler ile Ermenistan karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Galler, deplasman ekibi Ermenistan'ı ağırlıyor. Ev sahibi Galler oynadığı iki maçtan dört puan aldı ve iyi bir durumda grupta. Deplasman ekibi Ermenistan ise evinde milli takımımıza kaybetti ve üstüne Kıbrıs ile berabere kaldı ve şimdiden gruba havlu attı. Bu deplasmanda da işi çok zor olacak Ermenistan'ın, fakat ofansif anlamda etkili olabileceğini düşünüyorum. Yüksek tempoyla beraber en az üç gol izleriz. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.